Evet, buyurun.
Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması var Endonezya dönüşünde. Sizin HDP ile aynı çizgide olmanız İYİ Parti düşündürücü olduğunu ifade etti. Ve bir dönüşüm yapmak suretiyle bu altılı masadan kalkmanız konusunda bir önerisi oldu. Bu sözleri nasıl değerlendireceksiniz? Yerli ve milli bir çizgiye gelmek için diye ekledi.
<laughs> Şimdi Sayın Erdoğan anladığım kadarıyla seçime dair derin bir endişe içerisinde. Dolayısıyla da her sabah kalktığında bu endişenin çözümü için adımlar atmaya kalkıştı. Ona gayret ediyor. Geçen hafta HDP ile son derece neşeli, kakara kikiri görüntülü bir fotoğraf verdiler. Bir görüşme yaptılar. Birincisi bu. Daha sonra işte biliyorsunuz tutuklu sanık olan Selahattin Demirtaş hem özel helikopter hem özel jetle ailesini görmeye gönderildi, gitti. Şimdi bu böyle bir resim burada duruyor. Bu sabah uyanmış, böyle bir çözüm bulabilirim diye düşünmüş herhalde. Bu defa da HDP üzerinden her zaman yaptığı gibi bizi ne diyelim adına, bizi o konuda dürtmeye kalkışmış. Yani şu hareketi yapmış. Ama biz bugüne kadar Sayın Erdoğan'ın yaptığı zikzaklara alıştık. Yani masaya oturan kendileri, açılımları yapanlar kendileri, teröriste terörist diyemeyenlerle aynı yerde bulunan kendileri. Ama iş zora düşüldüğü zaman da yerli ve milli ilan edilen biziz. Biz Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının millilik ve yerlilik üzerinden yaptığı tanıma ihtiyaç duyan bir parti değiliz. Biz 2017'de yapılan ve bugünkü bu ucube sistemi getiren o referandumda çok net, çok açık tavır koyan insanların kurduğu bir siyasi partiyiz. İYİ Parti odur. Dolayısıyla çizgisinde hiç kırıklık olmayan, dün neyi savunduysa bugün de aynı şeyi kararlılıkla savunan, aynı fikri savunan bir siyasi partiyiz. Dolayısıyla milletimizin geleceğinin heba edildiği, ortaya sürüldüğü bir kumar masasında hiç olmadık, bundan sonra da olmayız. Çok teşekkür ediyorum.